Dua sadece bir ibadet değil, insanın varoluşunu, ruhunu ve tüm varlıkla olan ilişkisini ifade eden bir köprüdür. Dua etmek, Allah'a sığınarak tüm yaşantımızı O'na teslim etmek anlamına gelir. İsteklerimizi, dileklerimizi O'na sunarken aslında içimizde bir dinginlik, huzur oluşur. Çünkü her duanın kabul edilme süreci bir teslimiyeti, bir sabrı ve bir güveni gerektirir. Hazreti Ebu Zerr'in cennetlere aşık ettiren, bütün günahları bağışlatan duası. Okunuşu: Ey Allah'ım! Ben senden daimi bir iman isterim. Senden huşu sahibi, Allah'ın azametinden eğilen bir kalp isterim. Senden fayda veren bir ilim isterim. Senden doğru bir yakin, şüphesiz inanç isterim. Senden dosdoğru bir din, şeriat ve sünnet üzere ibadet isterim. Senden bütün belalardan afiyet isterim. Senden o afiyetin tamamlanmasını isterim. Senden afiyetin devamını isterim. Senden o afiyete karşı yapılması gereken şükrü yerine getirmeyi isterim. Senden insanlara muhtaç olmamayı isterim. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayetle Ebu Zer radıyallahu anh hakkında uzun bir hadis-i şerifin sonunda Cibril aleyhisselam, muhakkak Ebu Zer yer ehlinden çok gök ehli arasında tanınır. Her gün iki defa okuduğu bir dua sebebiyledir. Cibril aleyhisselam, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seni hakla gönderen zata yemin ederim ki, senin ümmetinden kim bu duayı yaparsa, günahları denizin köpüklerinden ve yeryüzünün topraklarının sayısından fazla da olsa, mutlaka bütün günahları bağışlanır. Senin ümmetinden her kim bu dua kalbinde bulunarak sana kavuşursa, mutlaka cennetler ona aşık olur. Sağındaki ve solundaki iki melek onun için istiğfar eder. Cennetin kapıları kendisine açılır. Melekler ona, ey Allah'ın velisi, istediğin kapıdan gir diye nida ederler. Bir duanın kabul edilmesi için samimi bir kalp, ihlaslı bir niyet ve güçlü bir inanç gerekir.
Dua ederken Allah'ın bizi duyduğuna, dualarımıza cevap vereceğine olan inancımızı canlı tutmak önemlidir. İslam'da dua müminin silahıdır denir. Bu ifade, dua etmenin insanı zorluklara karşı koruyan manevi bir zırh olduğunu vurgular. Hayatın karmaşası, günlük endişeler ve belirsizlikler arasında dua, insanı her an koruyan ve güç veren bir manevi kalkan görevi üstlenir. Dua etmek aynı zamanda bir arınma, bir manevi temizlik sürecidir. Gün içinde düşüncelerimiz, duygularımız ve kararlarımız bazen karmaşık hale gelir. Ancak dua ile bu karmaşadan arınır, berraklaşırız. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği dualar yalnızca ondan yardım istememiz için değil, ona teşekkür etmemiz, verdiği nimetler için minnet duymamız içindir. Dualar aynı zamanda bir muhasebe, bir hesaplaşma vesilesidir. Dua ederken aslında kendimizle de yüzleşiriz. Hatalarımızı fark eder, pişmanlıklarımızı dile getiririz. İslam tarihinde dua büyük bir önem taşır. Peygamberler zorluk anlarında dua etmiş, Rabbine güvenerek sabır ve tevekkülle yollarına devam etmişlerdir. Yunus peygamberin denizin derinliklerinde yaptığı dua, Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığında Allah'a sığındığı dua, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'in kenarında Allah'a yalvardığı dua. Her biri bizlere dua etmenin gücünü, sabır ve tevekkül ile birleştiğinde nasıl mucizelere vesile olacağını öğretir. Birçok insan duasının hemen kabul olacağını bekler ancak duaların kabul süresi bazen uzun bir süreci gerektirebilir. İmam Gazali, dua Allah'a açılan bir kapıdır. Her an kabul edilseydi insan bu kapıyı daha az çalardı der. Bu söz duanın bir ibadet olarak sadece isteklerin karşılanması için değil, insanı Allah'a yakınlaştırmak, onu Allah ile bağdaştırmak için bir yol olduğunu hatırlatır.
Sonuç olarak dua, insanın kendini bulduğu, Yaratanı tanıdığı, kendisiyle barıştığı, güçlendiği ve huzura erdiği bir ibadettir. Her an her durumda yapılan dualar insanın ruhunu arındırır, kalbine huzur getirir. Dualar bizleri güçlendirir, hayata karşı daha sağlam durmamızı sağlar. Dua, insanın yalnızca isteklerini dile getirdiği bir an değildir. Aynı zamanda bir yakınlaşma, kendini teslim etme, kalbi bir bağ kurma fırsatıdır. Dua ederken insan kendini Yaradan'a açar, eksikliklerini ve kusurlarını onun önünde kabul eder. Bu samimi yöneliş insana derin bir rahatlama, bir iç huzuru getirir. Dua, bazen kelimelere bile dökülmeyen sessiz bir yakarıştır. İnsan, dille ifade edemediği hislerini kalben Allahu Teala'ya arz eder. Tüm sıkıntılarını, endişelerini, umutlarını ona emanet eder. Çünkü o, kalplerden geçeni bilendir. Ona açılan her duayı işiten ve karşılık verendir. Bu yüzden dua sadece dil ile yapılan bir ibadet değil, kalbin, ruhun en derinlerinden gelen bir teslimiyettir. Bazı dualar bize hayatımızdaki kırılma noktalarında güç verir. Yolumuzu aydınlatır. Hayatın zorlu anlarında dua ile kendimize olan güvenimizi tazeler. Güçlü bir dayanak buluruz. Özellikle sevdiklerimiz için yaptığımız dualar, onların üzerine Allah'ın rahmetini ve korumasını talep etmemiz, onlara olan sevgimizi en yüce şekilde ifade etmemizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mümin başka bir mümin kardeşi için arkasından dua ettiğinde bir melek amin, sana da aynısı verilsin der hadisinde olduğu gibi, başkaları için edilen duaların da bizlere dönen bir güzelliği vardır.